Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çılgın ikiliye hoş geldin.
Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar resim çizme yarışı yapacağız. Kazanana bir ödülümüz var, en sonunda açıklayacağız.
Neden?
Kaplumbağa dedi.
Ee, şimdi arkadaşlar e, oyunumuz şöyle olacak. Ee, e, kağıdımız var. E. Kağıt onun da var. Benim de var. Anladım. Anlayın. Ee, arkadaşlar mesela şu an önümüzde ne var? Bir tane saat var.
Spoiler verdi, spoiler.
Saat var arkadaşlar. Biz bu saati çizmeye çalışacağız. Mesela e, bu saate en çok benzeten, mesela çizeceğiz ya bu, biz bu saati. Arkadan bir tane salatalık bize diyecek ki bunun resmi daha güzel olmuş.
Salatalık.
Mesela Erdem'in res, e, Erdem daha çok benzetmiş bu saate. O zaman o kişi kazanacak. Basit yani.
Bir şey söyleyeceğim, benim resmim çok iyi. Gerçekten.
Benim de gerçekten çok iyi.
Bir dakikamız var.
O zaman videomuza başlıyoruz.
Çok kötü. Yeah! Gel dedem aldı. Evet arkadaşlar, e, ilk turumuza başlıyoruz.
Evet.
Toplam
Şöyle.
E, zaman tutalım mı? Bence tutalım.
E, tutalım.
Kronometreyi tutalım. Bir dakika.
E, o zaman arkadaşlar kronometreyi şimdi hazırladık.
Bir.
E, biz arkadan hemen söyleyecekler. İşte söyleyecekler.
baş.
Kronometreyi başlattığı anda oyun başlayacak. Şimdi bir biraz bakmak istiyorum ben.
Tamam.
Bir dakika.
Resmim çok güzeldir. Çok kötü.
Çizgilerine kadar, detaylarına kadar yapmayak bence. Detaylarına kadar yapmayak.
Detaylarına kadar yapmayalım.
Üç, iki,
Şimdi size doğru dursun.
üç,
Bekle. Ben bir hazırlanmak istiyorum.
Bir dakika, bir daha bak.
Bak bak. Ekrandan da bakarsın zaten.
üç, tamam.
Bekle. Hazır değilim.
Ortaya mı çizek yoksa yana mı çizek?
Ee, bence yana çizelim.
Tamam.
Üç,
Sen gidebilirsin.
Dur.
üç,
beş, dört, üç, iki, bir.
dört, üç, bir, bir,
Başla. Arkadaşlar çok kötü çiziyorum ha. Vallahi ya. Arkadaşlar ben profesyonelim. Ressamım. Aslında Elon Musk bir ara benim resmimden bir tane alacaktı.
Aynen.
Sonra ben dedim ki git lan dedim. Sen kimsin oğlum dedim. Ben bir Türkiye satacağım dedim bunu. Ee, nereye yazacağım ben bunu?
Bir dakika. Güle kadar yapak mı?
Hmm.
Tamam, bitti benimki ya.
Nasıl bitti ya? Evet. Kaç saniye oldu?
kırk.
Hey.
Hı.
elli,
Hmm, tamam ya, benimki bitti. Bitti.
elli beş, elli altı.
Şöyle imzamızı da atalım.
Ya biz.
Bitti.
Tamam, bırak bırak.
Tam bir dakika bakın. Bakın istiyorum.
Ama gördü bizimkini.
Yo vallahi.
Aynen vallahi görmedim. Tamam.
Tamam.
Gösterelim.
Gösteriyoruz. Şöyle çekelim. İlk sen göster istersen.
Evet arkadaşlar, bu benim çizimim.
Evet.
Renklerine kadar yapamadım, detaylarına kadar.
Ya zaten öyle olması gerekiyor. Şimdi renkleri olmaz. Bence ben kazandım ya.
Şöyle. Tamam.
Yeah. Bu da benimki.
Ben küçük yapmaya çalıştım.
Bence benimki ya.
Dur ben seçeyim.
Benim de yazı, yazılar Arapça gibi olmuş benim.
Bence bir, bir hafta içinde yorumlara bakalım.
Şöyle. Sizce hangisi daha güzel?
Bence
Hangisi daha benim?
Benimki ya.
Benimki ya.
Bence yorumlar yorumlar yapsın.
O karar verecek zaten, onlar değil. O karar verecek.
Bak doğru dürüst yap.
Bak hadi Sultan.
Bak.
Abinim diye yapma bunu.
abimin.
Ama gerçekten öyle.
Abiminki.
Ama yorumlara da bakacağız yani.
Ama vallahi abi.
Tamam, yorumlara da bakacağız arkadaşlar.
Tamam.
Yani arkadaşlar sonuna kadar izleyin.
Bak harbi diyorum.
Sonuna kadar. Hangi yani kim size göre kim kazandı onu belirtirsiniz yorumlarda.
Bak saate benzeyen değil. Kimin buna benzediği kadar yapan.
Evet.
İşte seninki daha küçük, abiminki büyük, geniş, geniş olmuş.
Allah Allah, küçüklüğüne büyüklüğüne bakıyor.
Hayır, saate benzeyenki abiminki.
Oh my gosh.
Tamam tamam. Evet, diğer ürünümüze geçiyoruz.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer ürünümüz geldi.
Ee, şurada arkadaşlar. Bu abone olmayanlara evet arkadaşlar şöyle
Koku dağıtan.
O yazılarını da yazın ha.
cıbıklar var. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Bunu çizmeye çalışacağız. Bakayım bir dakika.
Yazısına kadar mı oğlum?
O sana kalmış bir şey. Yani nasıl, ne kadar detaylı yapmak istiyorsan öyle.
Bakalım yazısına biraz.
Oğlum ben bunu nasıl yaparım? Yaparım ya.
Tamam.
Aklımda var.
Ben daha büyüğünü yaparım o zaman.
Yaparız. Şöyle. O zaman.
Kronometre.
üç, iki, bir.
Aynen öyle. Oğlum benim kafam gitti.
Bir dakika olmadı, dur. Bir şeye benziyor ama.
Ne diyorsun dayı?
Hadi bakalım.
Ne? Ne yazıyor?
Sebit yazıyor galiba.
Sebu.
otuz saniye oldu.
Ya benimki biraz bok gibi oldu.
Başka bir renk lazım bana ya. Bir dakika. Tekrar tekrar tekrar.
Benimki çok dağılıyor lan.
Bitti.
Bir şey yazayım.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle bir ürünümüzü.
Hadi bakmıyorum. Bir.
Tamam, ilk önce bir yerden göstersin.
Şöyle. Hangisi şöyle? Yok lan. Şöyle bir dakika bir dakika. Şöyle.
<laughs>
Hangisi? Bu. Şu tarafı. Tamam, biri bu.
Tamam bir bu.
Tamam. Benimki de şu. Bak benimki şuralar güzel ama şu çubuklar biraz kısa oldu.
Ben
Tabii ki de.
E, yani.
abiminki.
Kağıt yap kağıt.
Dur bakayım.
Arkadaşlar iki sıfır.
Oğlum yanıyor lan elim. Az önce bir mürekkep geldi.
Ee, ben abimi seçiyorum.
Yanlışlıkla.
Abimi.
Arkadaşlar o zaman diğer ürünü, ürün, ürünümüze geçelim.
Ünürümüze.
Ürünümüze. Arkadaşlar diğer ürünümüzü aldık şu an. Arkadaşlar diğer ürünümüz lavabo. K- kısalik yani klasik. Lavabo arkadaşlar, e, bir tane bacağı yok. Kemirdim.
Ya da şunu yap.
Bu arada nasıl çizeceğiz hiç bilmiyorum bak. Yani yüzünü yaparım. Zaten yüzü şeytan. Şey yaparım yani. Yaparım. Çizerim ben.
İkizimiz ya.
Ben çizerim bunu şeytan. Yanlış anladım oğlum. Lavabodan bahsediyorum. Şu şeyler biraz zor. İşte elleri, bacakları biraz.
Bence çok kolay abi. Zaten
Ben aslında biliyorum ya. Bir ara izlemiştim nasıl çizildiğini.
Ee, şimdi biz bunu böyle şöyle nasıl sabitleyebiliriz?
abi bence bence şu lavabo çizsin. O daha kolay.
Bir dakika. Bir dakika. Ağzına.
Kronometreyi baş klonome kloro abi.
Hı, tamam.
Abi lavabo buna eziyet yap. Yapma.
<laughs> Lavabolara eziyet.
Abi yapma.
Biz bakamadık ki oğlum. Neyse şuna bakalım.
Böyle tamam tamam.
Şuna biz de bakalım.
Yo, o değil ki, şu şu.
Tamam bir şey olmaz. Rengine bakmıyoruz ki. Bu, bunun bacakları neden?
E işte onun da onun duruşları falan farklı.
Tamam.
Abi sen onu mu çiziyorsun?
Bunu çizeceğiz. Ya fark etmiyor. Aynı zaten.
Aynen. Tamam.
Aynı.
Tut sen şunu yine de. Şuraya da tut bak. Şuraya da tut.
Ben
Aynı mantık.
Kronometre.
arkadaşlar
Başla.
üç iki
Tekrarla tekrarla.
üç iki iki bir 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 bir.
Bu bir şeyler ama. Tamam.
Şeytani. Benimki biraz
Erdem biraz büyük olmadı mı ya?
<laughs> Bir şey olmaz.
Ay biraz küçük olmadı mı?
benim biraz tavuğa benzedi.
Aa, abiminki çok güzeldi.
Hey hey hey, yamulmayı kes.
Seninki.
Oğlum. Oğlum benim fareye benzedi.
Birader benim lavabo değil bu ya. Bu çarpılmış bir şey oldu.
Bunda bir tane yarı kırık yok.
Çekelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abicim çek.
Gözü çizelim ya. Böyle çok ayrıntısına gitmeyelim.
Oğlum benim çok kötü oldu.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
What the hell? Şöyle ben buna bakıyorum.
Biraz hızlı yapalım.
Harbiden bu arada ben yetiştiremeyeceğim.
Bitti.
Bir dakika. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten benim. Gel, gel.
<laughs> Bakın.
Benimki daha çok benzedi. El koyar.
Arkadaşlar. Bir dakika şunu bir kapatalım. Olmadı. Bir dakika.
Ben sizden erken başlatmadım.
Arkadaşlar.
Bir, bir saniye.
Ya şu tipe kurban baksanıza.
Aslında abiminki yok.
Allah Allah.
Dur dur sen.
Ya ama seninki de çok benzemiyor ki.
E zaman yetmedi. Seninkinden daha çok benziyor ama. Bak.
Ama dişleri, benimki dişleri benziyor mesela. Dişleri daha çok benziyor.
Evet. Sen, seninki şey olmuş.
Allah Allah.
Katil palyaçonun gözleri gibi olmuş.
Oğlum benimki de yani şeye benzemiş. Katil, katil ayı.
Bak harbi benim bu sefer.
Ama seninkinin hem
Ya ama yani kim içimi.
Bak dişi.
Abi.
ya bunun gözleri şuna benziyor mu?
Bence bir dakika yetmedi. Bir dakika daha versin yaparım.
Benzemiyor. Olmaz ama.
E hadi bir otuz saniye daha, otuz saniye ver.
Bir dakika daha. otuz saniye daha. Bir dakika.
Tam kırk saniye, kırk
Hadi otuz saniye daha arkadaşlar.
Yok otuz, otuz,
saniye veriyorum. kırk.
otuz.
otuz.
Tamam.
otuz
Bir dakika.
Bekle.
saniye bakalım.
Labubu nerede? Şunu şuraya koyalım. Kalbim
üç.
Açılmıyor.
gup gup atıyor. Bir dakika lan. <laughs> Bir dakika. Bu da senin olsun bir dakika.
Hayır, ne oluyor?
Dur burada. Labubu.
Ya, aynen.
Tamam.
üç.
Dur.
üç.
Tamam. iki bir. Hey hey hey, benimki bir şeye benzedi.
Abi sen ne yaptın?
Hayır.
Bir şey yaptın.
Ben hayalet oldu benimki arkadaşlar.
Başlayabilirsin. Daha süren var. on beş saniye oldu daha. on beş değil hatta. yirmi.
Bakayım kurban olduğum şu tipe.
Tamam. Bitti benimki.
Bir şey unutandan kesin. Ot Hadi on saniye daha verdim de kırk saniye oldu. Bitti.
Tamam.
Tamam bitti.
Ama çoktan bitti dedim ben. Orayı yapmışsın.
Ne? Al.
Hadi.
Şimdi Erdem seninki çok korkunç olmuş. Seninki.
E zaten lavabo korkunç değil mi?
Yo tatlı.
Şimdi bir dakika. Hangisi daha çok benziyor?
Şimdi sen oranın tutma yerini yapmamışsın mesela. Şurasını yapmamışsın.
Orayı yapmak mı lazım?
Evet abim yapmış.
Var.
Evet.
E bunda yok.
E, ama var burada ipi değil mi? Var burada. Ama yapman lazım. Yani azıdı abiminki tatlı, seninki korkunç olmuş. <laughs>
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bu bilerek yapıyor. Vallahi bilerek yapıyor.
Yok yok.
Bilerek yapıyor.
Ben ya bilmiyorum, bu turu yani her ikimizin de bir güzel yaptığını düşünmüyorum.
Bence kay.
Yani ne seninki güzel ne benimki güzel.
Ben
Ben bilmiyorum yani bu turda bence ikimizinki de kazanmaması lazım.
ikinizinki de aynı.
Se bir dakika.
İkinize de bir puan. Erdem'inki korkunç olmuş.
Ya ben ben Erdem diyorum.
E ne olacak başı?
Tamam tamam. Erdem bu tur kazandı.
Evet.
Yani şimdi arkadaşlar diğer ürünümüze geçelim. Arkadaşlar diğer ürünümüzü aldık şu an. Ee, sıcak sıcak kargodan yeni geldi. Şöyle arkadaşlar kulaklığı çizeceğiz. Şöyle. Biz bu tarafından çizeceğiz. Şöyle bu basit. Ama kim daha güzel çizecek bilemeyiz.
Bence bu sefer renkli yapın.
Bilemeyiz. Yok ya, gerek yok.
Hadi süreye bir şey diyeceğim, süreyi azaltayım mı yoksa
Oğlum benim boyum kısaldı ya.
Şöyle. Gösterme mi tam? Şöyle. Tamam.
bir dakika otuz saniye olsun mu?
Böyle arkadaşlar bu arada.
Abi.
Biz e, bu dengede durmadığı için şöyle koyacağız arkadaşlar.
Şu arkadaki şeyleri çizmeyin. Sadece şöyle üst yüzey.
E, tamam tamam sadece şu üst bakıştan ne?
Abi bir şey diyeceğim. Bir dakika otuz saniye olsun mu?
Bir dakika yeter.
Hı.
Bir dakika yeter.
Yapamıyorum. Başlatıyorum. üç, iki, bir.
İki, bir.
Bu iş ciddiyet ister evlat. Abi ya. Ben yapamayacağım. Neredesin Panko? Oh yeah. Abi dağılıyor böyle böyle dal gibi çıkıyor bir renk. İyi, hiç benzemedi benim, rezil bir şey oldu ya.
Hadi konuşmayın da süreniz azalıyor.
<laughs> Çok kötü.
Son birkaç saniye kaldı. Bir dakika.
Oğlum bu nasıl yapmış böyle?
Bitti. Ee, konuşmayacaksınız.
Ben göstermesem olur mu?
Abi göster şurada. Puanlayayım bakalım.
Bu arada kimin söyleyeyim mi?
Ya yok benim Erdem'e tabii. Bir de düşünüyor.
Erdem'in Erdem'in zaten. Bu arada Erdem'inki daha çok benzemiş.
iki iki.
Tamam o zaman son turumuza geçelim arkadaşlar.
iki dakikalık olsun, zor bir şey olsun.
Ay.
Tamam. Ben niye böyle etrafa bakıyorum?
Durun. Tablo çizdim.
Bir şey söyleyeyim mi? Sas.
Oh shit, nereye koyacağız?
Şuradan sadece göstereceğiz şöyle.
Yok ya o basit oğlum. Şöyle bir şey çizersin zaten olur yani.
Koltuk.
Şu ampul çizek mi? Avizeyi.
Bir dakika.
Londra'yı çizeceğiz demeyeceksin.
Aklımda bir şey var man. Arkadaşlar şimdi Erdem zor dedi. Ben birazcık bir, birazcık zor bir şey aklıma geldi benim.
Birazcık.
Birazcık.
Roma'yı çizeceğiz.
Gösteriyorum. <laughs> Gösteriyorum arkadaşlar.
Harbi Roma'yı çizeceğiz.
Kaldıramıyorum. Oh my gosh. Arkadaşlar.
Televizyon yansıyor lan.
E, bak gene mavi.
Şu anda ne izliyoruz? Yorumlara yazın.
Evet. E, bakmayın daha çok. Daha bakmayın. E, arkadaşlar. Roma.
Rome.
Bir tablo. Tarihi eser galiba.
E, şöyle bundan Londra'da var. Sonra New York'ta var ama biz bunu seçtik.
İki,
Londra çok zor ya.
Londra imkansızdı.
Şu arkamızdaki mi de? <laughs>
Arkadaşlar şöyle çok detay yapmayacağız. Ben demiyorum çok detaylı olsun.
iki buçuk dakikanız var.
Sadece hani şöyle çizeriz. Şöyle şuraları.
Şöyle şuraları falan çizeceğiz.
Erdem.
Sonra böyle buraları da yazarız.
İki buçuk dakika olsun.
İki dakika.
Okey yani.
İki buçuk dakika olsun ya. Çok zor bir şeye benziyor.
Çünkü zor.
üç, üç ne iki buçuk?
Üç mü?
üç, üç dakika.
Tamam üç dakika.
Araya üç dakika olacak.
Hadi üç.
Tamam hadi çabuk yapalım da.
Ee, sen bize böyle tutacaksın.
yirmi dakika olacak.
Bir şey olmaz olsun.
Üç.
Dur dur.
Birazcık daha uzak. Arkadaşlar çok merak ediyorum kiminki daha güzel olacak abi.
Bir dakika.
Üç.
Ben üstten başlayacağım ya. Çok da alttan başlamayacağım. Üstten başlayacağım.
Hadi üç.
Sen bilirsin.
İki. Hadi belli.
Bir. Bismillah. Bismillah.
Üç. İki. Bir. Güzel çizim. Puan vermem yoksa ikiniz.
<laughs>
Arkadaşlar. Bilmiyorum ben mi çok heyecanlandım. Çok heyecanlıyım şu an. Hani zor yanı keçeli kalemle yapıyoruz.
Göster artık.
Keçeli kalemle.
Geçerken zor. Orada daha üç dakikanız var. Hala.
Ne güzel moral veriyor, kurban olayım.
Son elli saniye. İnandın mı?
<laughs> Arkadaşlar.
Abi üç dakika değil mi?
Evet Sultan.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar benimki çok kötü.
Şu an Erdem'in güzel gibi gidiyor. Bu arada bir dakika oldu. İki dakikanız kaldı.
Benimki hiç benzemedi maşallah.
Yo, nerede benzemedi abi? Çok benzemiş oldu. Altı Roma yazısı var. Roma, Roma. Hmm. Bir buçuk dakika oldu.
Ay darlandım ya.
Son iki buçuk. İki buçuk dakikanız kaldı. Tum tum tum. Tum.
Moralimizi bozmuyoruz.
Sizi kandıracağım mı? Bir dakika. Son bir dakika kaldı.
Ne? Cidden mi?
Hmm.
Bak ona göre hızlanacağız ha, doğru söyle.
<laughs> Belli olmaz.
Ya gülüşlerden belli yalan atıyor birader.
<laughs> Sizi kandıracağım, hızlı bitirin. Bir dakikanız, bir dakikanız kaldı.
Erdem niye konuşmuyorsun?
Son on saniye.
Erdem niye hiç konuşmuyorsun?
Erdem, Erdem.
Erdem yaşayamıyor.
Tabii. iki dakika elli dokuz saniye. Burada çok az kaldı. Hızlan. Çok.
Ne güzel moral veriyorsun ya.
Hadi bakayım. Hızlan hızlan. iki dakika kırk saniye.
yirmi saniye kaldı Bero.
Ne yirmisi oğlum? iki dakika kırk saniye dedi işte.
iki dakika iki dakika elli saniye.
Yalan atıyor.
Hadi üç dakika bir saniye olsun. üç dakika bir saniye olsun. üç dakika bitti.
Tamam. Bitti. Oo, vay Bero.
Ya göstersene.
Tamam bitti zaten.
Benim bitmedi.
Bitti bitti, zaman bitti.
Tam son son on saniye veriyorum.
Ama zaman bitti.
Ne ara bitti lan?
Bir dakika, o zaman ben de birkaç bir şey yapacağım. Bir dakika. Bana da on saniye ver, bir dakika.
Tamam, on son on saniye. Hatta yirmi saniye hadi. Son yirmi saniye. Abi seninki kesinlikle de güzel olmuş ha.
Tamam tabii. Tamam bitti.
Oo, ben yapamadım.
Bu arada şimdi açık konuşayım.
Ee, Erdem tabloyu çizmemiş ama olmuş gayet ya.
Tabloyu çizeceğiz diye bir şey değil mi?
Oldu.
Ama
Gösteriyorum arkadaşlar.
E şimdi Erdem'inkini desem, abiminkini mi desem?
Bu arada bu kuş.
<laughs> Orada kuş.
Ya çok boş durdu, ne bileyim.
Abi.
Aa bak, bunlar yazı.
Dur tabloyu da göstereyim.
Yani yazıları da yazamadım.
Göster. İlk başta tablo. Şöyle yanına koyalım.
Bu.
Bence benimki daha çok benziyor ya. Hem kapıları, şuradaki şu şeyler.
Bunu kimse belirlemesin. Direkt yorumları bırakın.
Bir de şu çerçeve falan bilmiyorum.
Bence bu, bence abiminki daha güzel oldu.
Tamam, Sultan'a göre ben.
Ya Erdem'inki biraz değişik görünüyor.
Bak tamam, şu an üç iki olsun, tamam mı? Ben sözde öyle kazandım diyelim. Ama eğer çoğunluk sen kazandın dersen sen kazanmış olursun yani.
Peki ödül kime?
Bir dakika bakak şöyle. Bak seninki güzel olmuş. Sen tabloyu çizmişsin ama ben tabloyu çizeceğiz diye bir şey duymadım. Sadece Roma'yı çizeceğiz dedi.
İşte oğlum o detayına kalmış bir şey yani. Sen demişsin hatta.
Şöyle.
Yani ben abimi seçiyorum. Abim güzel yapmış.
Ben daha detaylı çizmiş, çizmişim ama.
Ya abim hem şeyini de çizmiş.
Bak detaylarına bakak mesela. Bak detaylarına bak.
Çerçevesine.
Bunu hep beraber karar verelim. Bak Berat'ınki de güzel olmuş. Bak buraları siyah yapmaya çalıştım bak.
Ama şey de güzel olmuş yani, böyle çerçeve.
İkisi de güzel olmuş aslında bak.
Ya hiç
Ya evet, çerçeve
Vallahi
bastırmamışsın.
yapmışım yani. Sonra içine bir çerçeve daha, ondan güzel gözüküyor.
Evet sen çerçeve yapmamışsın ve çok fazla büyük olmuş. Yani
biz bir sayfa daha neden çıkardık? Büyük ol, büyük olacak diye çıkardık.
ay abiminki
Ya bilmiyorum.
Bak.
yani ben abiminkini seçiyorum.
Bak şurada sen
Hatta bayağı iyi, baksana bak.
Yani abim diye değil.
Yani şöyle uzaktan bakınca şöyle biraz fotokopi gibi bile gözüküyor.
Abim diye değil.
bir dakika.
Değil mi? Güzel bence ya.
Yani abiminki
Şöyle bir baksana.
Bak sen detayına detayına dedin.
çok benzemiş.
İsteyene kalmış dedin. Ben detayına detayına yaptım zaten.
Ya seninki şuraları.
Çerçeveye vakit kalmadı. Ben dedim ki uçtan başlayacağım dedim.
Şuralarını anlamadım ben.
Başladım. Oraları da yaptım ya nokta nokta.
Abi şu an ben kazanmış gözüküyorum. Öyle diyor.
Tamam. Yorumlar.
Yorumlara bırakıyoruz kardeşim.
Yani ben abiminkini seçiyorum. Erdem'in de güzel ama abimin daha güzel olmuş ya.
Şöyle.
Açık konuşayım.
Detayına dedik ama.
E tamam işte abimin hem çerçevesi var hem şey
Detayına dedik.
Bu detayları yapmış mı abi? Bak şu detayları. Şu detayları bak.
ya yapmış.
Çerçeve yaptın mı sen kardeşim?
Bak yapmış.
Burada kaç tane var bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört.
E sen çerçeveyi yaptın mı?
Sen diğerlerinin hepsini kapkara yapmışsın bak. Hepsi kapkara değil ki.
E sen çerçeveyi yaptın mı?
Çerçeve yapmadım. Çerçeve yapacağız diye bir şey demedik ki.
E beyaz da değil orası bir de beyaz. Orada da beyaz değil yani.
Evet bastırmamışsın sen de.
Siyah andırıyor, siyah yap.
Burası, bunun ortası beyaz olduğu için ben burayı bıraktım. Yoksa burayı da karalardım. Burayı da karalardım. Bak çünkü burası kara.
Ama abimin güzel olmuş. Hem
Yorumlar tamam. Şu anda Berat diyelim.
şura
Yorumları bıraktık. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar.
kazanan
Kazanana
Kazanana ne verecek?
Bak kazanana yorumlara yazın. Kazanana kölelik. Kaybeden kazanana kölelik yapacak. Bir videomuz da böyle olsun.
Kaybeden kazanana kölelik.
Ben olabilir miyim? Ben köle olayım mı?
Olmadı. Yorumlarda tekrar gösterelim.
Kaybeden kazanana. Kaybeden kazanana kölelik.
Kameraman köle.
Şöyle.
Abi.
Bir dakika şöyle.
Bir, bir, bir köle olacak değil mi?
O zaman
Bunu da ekran görüntüsü yapalım bak.
Bir köle olacak değil mi?
oh my.
Abi bir köle bir kral.
Bunu yaparız ya. Tamam yaparız.
Tamam köleliği de yaparız. Tamam çektin mi fotoğrafı?
Çekerim.
Çek şöyle bak şurada fotoğraf yeri var.
Yo biliyorum, ben birazdan daha detaylı yapacağız.
Tamam.
O zaman arkadaşlar bugün bu kadar olsun.
Bugünlük bu kadar olsun.
Yani uzun bir video çıkardık aslında, yani bayağı bir video çıkardık. İnşallah bu videoda tutar diyoruz. Ee, sonraki videomuzda görüşürüz ve bay bay.